Gençler merhaba. Şimdi Boğazlar Meselesi konusunu işleyeceğiz. Yalnız Boğazlar meselesini başlangıcından alıp 1936 Montreux Sözleşmesi'ne kadar getireceğiz. Biraz uzun sürebilir. Şimdi başlangıcı şöyle alacağız. Rusya'da 1691'de 90 yazıyorum ben. Tahta çıkan Çar 1. Petro ile birlikte Osmanlı-Rus ilişkilerinde bir dönüm noktası yaşandı. Çar 1. Petro 1691-1724 yılları arasında tahtta kaldı. Rusya'yı değiştiren adamdır. Rusya'ya bir vizyon veren adamdır. Petro'nun amacı şu: Rusya'yı büyük devlet yapmak. Büyük devlet yapmak için de zengin olması gerekiyor. O dönemde zenginliğin kaynağı deniz ticaretinden pay almaktı. Ama Rusya o dönemde ne Karadeniz tarafında ne de bu tarafta Baltık Denizi tarafında denize kıyısı olmayan bir devletti. İşte 1700'lerden itibaren Petro ile birlikte Rusya'nın denizlere çıkma politikası başlayınca ilk hedef Osmanlı oldu. Ama Petro'nun hedefi Osmanlı'nın Karadeniz'ini almak değil sadece ya da Karadeniz'e inmek değil. Petro'nun hedefi önce Karadeniz'e inmek, sonra Boğazları almak, Boğazlar üzerinden de Akdeniz'e inmekti. İşte Osmanlı-Rus çatışmalarının başlangıcı Petro'nun tahta çıkışı ve bu politikasıydı. 1700'lü yıllarda Karadeniz'e inme konusunda çok uğraştılar. 1774'te Kırım elimizden çıktı ama Rusya'ya ait olmadı. 1792 Yaş Antlaşması'yla Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettik ve Ruslar Kırım'ı da alarak Karadeniz'e inmiş oldular. Sıra Boğazlara gelmişti. Osmanlı ile Ruslar yani birebir mücadele etmek zorundaydı şimdilik. Fakat yine bir dönüm noktasından bahsedelim. 1763 yılında İngiltere ile Fransa arasında süren ya da cereyan eden 7 yıl savaşları sona erdi. İngiltere Hindistan'ın tamamına egemen oldu 7 yıl savaşlarından sonra ve dünyanın en güçlü devleti haline geldi. En güçlü olmasında sömürge sahibi olmasının etkisi vardır. En güçlü ve büyük sömürgesi ise Hindistan'dı. Ve Hindistan'la İngiltere'nin bağlantısı Hint Okyanusu, Afrika'nın güneyi ve bu şekildeydi. İngilizler bu yola İmparatorluk yolu demişlerdir. Ve İngiliz başbakanlarından bir tanesi, ismini hatırlamıyorum, 1793'te yapılan bir kabine toplantısında bizim dış politikadaki önceliğimiz imparatorluk yolunu korumak demiştir. Peki imparatorluk yolunu korumaktan kastettiğine, imparatorluk yolunun güzergahında güçlü bir devlet istemiyoruz demek istedi. Bakıyoruz güçlü devlet var mı? Burada Fransa var. İngiltere ile arası zaten kötü 7 yıl savaşlarından dolayı. Fakat Fransa'nın burada tehdit oluşturması mümkün değil. Çünkü İngiliz donanması daha güçlü. Aşağı iniyoruz. Afrika'da devlet yok. Şu maviler Osmanlı sınırı. Buralarda devlet yok. Sadece şurada bir devlet var. O da Osmanlı Devleti. Peki Osmanlı Devleti bir tehdit oluşturabilir mi? Hayır, oluşturamaz. Fakat İngilizler şöyle düşünüyor. Bu da Osmanlı açısından çok önemli. İngilizlere göre imparatorluk yolu sadece Mısır'dan Kızıldeniz'e çıkartılacak bir donanma vasıtasıyla kesilebilir. Bu yüzden İngilizler Mısır ve çevresinde güçlü bir devlet istemezler ve şöyledir politikaları. Bu çizdiğim daire, yani Akdeniz, Kıbrıs'ın da dahil olduğu Mısır ve Suriye taraflarında güçlü bir devlet olursa uzun vadede imparatorluk yolunun tehdit edileceğini düşünürler. Bu yüzden de zayıf ve tehlikesiz Osmanlı'nın varlığını çıkarlarına uygun görmüşler. 1798'den itibaren de Osmanlı toprak bütünlüğünü korumaya çalışmışlardır. Özellikle kimden korumaya çalışmışlardır? Rusya'dan korumaya çalışmışlar. Rusya'nın tarihi amacı Akdeniz'e inmek dedik. Fakat özellikle donanmasına, yani savaş gemilerine serbest geçiş hakkı ister Rusya. Bunun için 1798'de biz izin verdik. Fransa 1798'de Mısır'ı işgal ettiğinde Rusya yardıma geldi. Donanmasıyla Boğaz'dan geçmesine izin verdik fakat bir protokol imzalanmıştı. Bu protokole göre Rus donanması sadece bir kez Boğaz'dan geçecek, görevini tamamladıktan sonra geri dönecek şeklindeydi. Yani Boğaz'dan serbest geçiş hakkı vermedik. Peki Rusların bu politikasına, yani Akdeniz'e inme politikasına nasıl bakıyor İngiltere? Bakın şimdi Ruslar Boğaz'ı alırsa Akdeniz'e inmiş olacak. Akdeniz'e indikleri zaman İngiltere'nin güvenlik çemberini ihlal edebilirler. Yani uzun vadede Rusya'nın varlığı Akdeniz'de, Boğaz'ı alması sonrası tabii, İngiltere'nin sömürge yolları için uzun vadede tehdittir. Bu yüzden 19. yüzyıl boyunca Rusya'nın boğazları alarak Akdeniz'e inme politikasını hep İngiltere durdurmuştur. İmparatorluk yolunun güvenliği açısından. Biraz tahtayı silmem gerekiyor çünkü bir şeyler yazmam lazım. Umarım tahtayı anladınız. Şimdi bu kısmı geçiyorum. Şuralar bize gerekmiyor şu anda.
Boğazlar konusunda bu tür politikalar var ama henüz Rusya ile İngiltere karşı karşıya gelmedi. Fakat 1833'te Mehmet Ali Paşa isyanı sırasında Osmanlı Padişahı II. Mahmut bir anlaşma imzaladı. Hünkar İskelesi Antlaşması. Bu antlaşma 8 yıl geçerli olacaktı. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapıldı. Mehmet Ali Paşa saldırırsa eğer Osmanlı Devleti'ne tekrar, Rusya donanmasıyla, bütün gücüyle daha doğrusu ama boğazlar üzerinden gücüyle yardıma gelecekti. Karşılığında Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya yapacağı jest ise şuydu. Eğer Rusya saldırıya uğrarsa Osmanlı Rusya'nın düşmanlarına boğazları kapatacak şeklinde bir karar alınmıştı. Şimdi Rusya bu antlaşmayla birlikte boğazlardan donanmasını geçirme hakkı elde etti. Ama anlaşmada Rusya'nın rakiplerine boğazlar kapalıydı. İşte Rusya'nın boğaz politikası budur. Rusya'nın donanmasına açık ama diğer devletlerin donanmalarına kapalı. Özellikle donanma diyorum, bakın ticaret gemilerinin hepsine açık zaten. Donanma savaş gemisi, bu kelimelere dikkat edin. Şimdi Osmanlı Devleti böyle bir anlaşmayı yaptı. Tam Rusların istediği bir anlaşma. Fakat bu anlaşma başka bir devletin kabusu oldu. Nasıl oldu? Mehmet Ali Paşa tekrar saldırdığında Hünkar İskelesi Antlaşması'na göre Rusya donanmasıyla boğazlar üzerinden yardıma gelecekti. Peki Ruslar yardıma gelirken, bütün gücüyle gelirken karar değiştirip ani bir baskınla boğazları alırsa ne olur? Boğazları alır, Akdeniz'e iner. Akdeniz'e indiği zaman da İngiltere'nin sömürge yolunu, yani imparatorluk yolunu tehdit edebilir. İşte bu durum, bu olasılık İngilizlerin kabusu haline gelmiş ve İngilizler bu meseleye Boğazlar Meselesi demiştir. İşte Boğazlar meselesinin başlangıcı Mısır meselesi sırasında ortaya çıkan veya yapılan Hünkar İskelesi Antlaşması'dır. Sizin bilmeniz gereken Hünkar İskelesi Antlaşması Rusların tam istediği antlaşmadır. İngilizlerin de istemediği bir antlaşmadır. Rusların politikasını söylemiştim, bir daha söyleyeyim. Rus donanmasına boğaz açık olmalı ama rakiplerine kapalı. İngilizlerin politikasını söylüyorum. İngilizlere göre donanmaların tümüne, Boğazlar kapalı olmalı. Şimdi diyebiliriz ki Rus donanmasına kapalı, kendine açık olsun. Hayır, İngilizler bunu istemiyor. İngilizlerin Karadeniz'de işi yok. Bu yüzden İngilizler Akdeniz'de Rusya'yı görmemek için boğazların bütün savaş gemilerine kapalı olması prensibini benimsiyorlar. Hünkar İskelesi Antlaşması 1841'de bitti. İngiltere artık Boğazlar meselesinde Rusya'yı, Rus kabusunu görmemek için bütün Avrupa devletlerine ortak bir karar aldırarak Rusya'yı durdurmayı düşündü. Ne yaptı? 1841'de Londra'da bir konferans daha topladı ve orada şöyle bir anlaşma çıktı. Londra Boğazlar Sözleşmesi. Bu sözleşmede alınan en önemli karar şu. Boğazlar bütün donanmalara kapalı. Şimdi kimin istediği olmuş? İngiltere'nin istediği olmuş. Yani Rusya'ya boğazı kapatmış. Rusya için bu antlaşma bir yenilgidir. Bu antlaşmayı şöyle de yorumlamamız gerekiyor. Bu antlaşmaya söz konusu olan Boğazlar Osmanlı'nın malı ama boğazlardan geçişe bütün Avrupa karar veriyorsa boğazlar uluslararası statü kazandı dememiz gerekiyor. Ya da böyle bir yorum yapmamız gerekiyor. İkinci ve daha önemli yorum şu. Boğazlar Osmanlı'nın malı ama geçişlere Osmanlı karar veremiyor. Bu da şu demektir. Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları kısıtlandı. Gördüğünüz gibi Rusya İngiltere tarafından engellenmiştir. Zaten 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin bütün zayıflığına rağmen varlığını devam ettirmesinde İngiltere'nin bu politikasının devamı olan denge politikası, yani Osmanlı'nın destekçisi olma anlayışı, toprak bütünlüğünü koruma anlayışı etkili olmuştur. 1841'de İngiltere istediği gibi çözdü Boğazlar meselesini. Fakat sonra ne oldu? Ya da ilerleyen yıllarda Boğazlar konu oldu mu? Pek fazla olmadı. Ne zamana kadar? 1920 yılının Ağustos'una kadar. 1920'nin Ağustos ayında, yazı gözükmüyor, biraz aşağı yazayım. Meşhur Sevr Antlaşması imzalandı. 1920'de. Sevr Antlaşması'nda Boğazlar konusunda alınan kararı söylüyorum. Boğazlar Türkiye'nin, pardon Türkiye demek doğru değil çünkü Osmanlı ile yapıldı. Osmanlı'nın içinde olmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek.
Gördüğünüz gibi Osmanlı için, Türkiye, Türkler için Sevr Antlaşması'nın boğazlar konusu da gerçekten egemenlik haklarını kısıtlayıcı bir özellik taşır. Ve gelelim Lozan'a. Lozan'da boğazlar konusunda nasıl bir karar alındı? Onu biraz şekil çizerek anlatmak istiyorum. Bu yeterli. Boğazı görüyorsunuz ya da anlıyorsunuz. Lozan'da şöyle yapalım. Burada yazalım. 1923. Boğaz Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Bakın Osmanlı yok artık. Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon yönetecek. Bunu nasıl yorumlarız? Boğazlar bizim ama yönetimi bizde değil. Yani Lozan'ın eksik anlaşma maddelerinden biridir. Egemenlik haklarımız kısıtlanmıştır. Ama daha önemlisi şu. Antlaşmaya göre Boğaz'ın yanılmıyorsam 20 kilometre, 25 de olabilir, çok da önemli değil. 20 kilometre sağında ve solundaki bölgede Türkiye silah bulunduramayacak. Yani Boğazlar savunmasız kalacak. Bu da bir eksikliktir. Lozan'ın hep Türkiye Başkanlığındaki Uluslararası Komisyon tarafından yönetildiğini söylüyoruz ama Boğaz'ın savunmasız hale gelmesini de Lozan'ın eksiklerinden olarak tespit edelim. Peki bu durum ne kadar devam etti? Bu durum 1936'ya kadar devam etti. 1936'da o dönemin konjektürel durumundan faydalanarak Türkiye Boğazların durumunu değiştirdi ve Montreux Sözleşmesi imzalandı. Buna göre Boğazlar sadece Türkiye tarafından yönetilecek. Yani mülk bizimdi, artık yönetimi de bizim. Bu da şu demektir, egemenlik haklarımızı arttırdık. İkincisi, Boğazları Türkiye istediği gibi silahlandırabilecek. İşte Lozan'ın eksikleri de burada düzeltildi. Buradan şu sonucu da çıkarın bence inkılap tarihi için. Lozan'ın bazı maddeleri değiştirilmiştir. İşte değiştirilen maddelerinden biri de Boğaz'ın Montreux'de silahlanması ve Türkiye'nin, sadece Türkiye'nin yönetimine bırakılmasıdır.